Merhaba arkadaşlar, ismim Hamza Yılmaz, müzik öğretmeniyim. Sizlere ilk dersimiz olan tartım kalıplarından başlayacağım. Nasıl ki okuma yazma öğrenmek için alfabeye ihtiyacınız varsa, müzik yapabilmek için de tartım kalıplarına ihtiyacınız var. En basitinden sizlere tartım kalıbını anlatacağım. Tartım kalıplarını ve bir enstrümanı çalmanız o kadar kolaylaşacak. Bu videolarımın tamamı eğitim amaçlıdır. Başlıyorum. Dünyada kabul edilen en büyük notam birlik nota. Birlik nota. Sayı değerim, bir de sayı değeri koyacağım. Daha hızlı anlamanız için 400. Şimdi bu arkadaşa her müdahalemde, birlik notaya her müdahalemde benim hızım iki katına çıkacak ve sayı değerim yarıya düşecek. Oldu mu ikilik nota? Evet, müdahalemden sonra. Sayı değerim de yarıya böldüm, 200 oldu. Birlik notama müdahale ettim, ikilik notayı elde ettim ve sayı değerim 200. Yine bir müdahalede bulunacağım bu arkadaşa. İçini dolduruyorum. Hızımı iki kat arttırdım. Sayı değerim 100'e düştü. Dörtlük nota ve 100. 100 bütün matematikte, farklı derslerde, fizikte tam olarak değerlendiriyoruz ya 100'ü. Ben tam yazıyorum 100'e, dörtlük notadan devam ediyorum. Dörtlük notaya bir müdahalede bulundum. Elde etmiş olduğum şey, hızım iki katına arttı. 8'lik nota. Ve sayı değerim 50. 100'e tam dediysem 8'lik notaya ne demem lazım? Yarım tabii. Devam ediyorum. Bir müdahalede bulunuyorum bu arkadaşa. Dörtlük notaya, pardon 8'lik notaya. 8'lik notam hızımı iki kat arttıracağım için 16'lık oldu. Sayı değerim kaç oldu? Yarıya böldüm, 25 oldu. Buna da çeyrek diyorum. Devam ediyorum. 16'lık notaya bir müdahale de bulunuyorum. Şöyle.
İki kat arttırdığım için 32'lik nota oldu ve sayı değerim 12,5 oldu. Bu böyle devam edecek. Şimdi dünyada en büyük notam birlik nota. 4 vuruş değil, 4 vuruş değil. Birlik nota dörtlük notanın 4 katı gibi düşünün. 4 vuruş değil, 4 vuruş yapmıyoruz. Bir vuruş yapıyoruz ama 4 birim zamanda o bir vuruş tamamlıyoruz. Bunlarla ilgili videonun arkasına şeyler koyacağım. Tartım kalıpları ile ilgili işte nasıl çalmanız gerektiğini koyacağım. Birlik notaya bir müdahalede bulundum. İkilik nota oldu. Kırmızıyla çizdim zaten. Sayı değerim yarıya düştü. İkilik notaya bir müdahalede bulundum. Dörtlük nota oldu. Sayı değerim 100 ve ben tam dedim. Şimdi bize lazım olacak yeri çiziyorum. Şöyle. 32'ye de ihtiyacımız olacak ileriki dönemlerde. Merhaba arkadaşlar, tartım kalıplarının ikinci dersine geçiyoruz. İlk dersimizde görmüştük birlik notanın nereden nasıl olduğunu, ikilik notanın nasıl olduğunu, dörtlük notanın 8'lik ve 16'lık 32'lik devam ediyor. Bize lazım olan yerler dörtlük, 8'lik, 16'lık, 32'lik. Başlıyorum. Birinci tartımım dörtlüklerle devam ediyorum. Birinci tartımım one. Tahtada görmüş olduğunuz one dörtlük notaların en büyüğü. Bir vuruştur. Her görmüş olduğunuz nota şu nota, ben bunlar lollipop diyorum daha böyle kalıcı oluyor diye. Her görmüş olduğunuz lollipop bir vuruş. One'ı videonun altında da size nasıl vurulacağını göstereceğim. İsterseniz bir vurabiliriz. 3, 4. Harika. Devam ediyorum. Sayı değerim dörtlüklerde sayı değerim neydi? Tam demiştik. 100. Dörtlük olduğu için bu arkadaşlar 100. Şimdi benim iki tane dörtlüğüm var. Sayı değerim 100. Yani aslında tam da diyebilirsiniz. Artık orası size kalmış. Yani hem sayı değerini kullanabilirsiniz hem de tam, yarım, çeyreği kullanabilirsiniz. Şimdi bu iki tane dörtlüğü bir dörtlük yapacağım. Şöyle. Bir müdahalede bulundum. Bu arkadaşa da İzmir demişler. İzmir.
Demek ki benim müdahalemde, her müdahalemde sayı değerimi ne yapıyorum? Yarıya indiriyorum. Doğru mu? Şu derste anlattığım gibi. Her müdahalemde sayı değerimi yarıya düşürüyorum. Hızımı iki kat arttırıyorum. Neydi? Ters orantı. Peki 50 neye eşitti? 8'lik değil mi? Demek ki benim iki tane 8'liğim kaç oluyormuş? Bir tam oluyormuş. İzmir'de tam. Şimdi tahtaya yazacağım bütün arkadaşların hepsi ilkokul 4. sınıf öğrencisi. İlkokul 4. sınıf öğrencilerinden sınıfta bir sınıf düşünün. Bu sınıfta fiziki şartlar, öğrencilerin fiziki halleri 4. sınıf olmalarını değiştirmiyor. Hepsi 4. sınıf. Bir örnek veriyorum. Bir tane öğrencinin saçı uzun, birisinin saçı kısa, birisi uzun boylu, birisi kısa boylu gibi şey yapabiliriz. One demiş olduğum bir vuruş değil miydi? Evet. Şimdi İzmir, her lollipopum iki vuruştu. İzmir demiş olduğum şey iki vuruş. İzmir'e hemen şey yapalım. 3, 4. Duymuş olduğunuz gibi İzmir'de bu şekilde. Bu arkadaşların tekrardan söyleyeyim. Hepsi 4. sınıf. İlkokul 1. sınıfta diyebilirsin, 2. sınıfta diyebilirsin, 3. sınıfta diyebilirsin, 4. sınıfta. O artık senin şeyine kalmış. Ders anlatımına kalmış. Şimdi 3 tane dörtlük notam var. Sayı değerim kaçtı bunlarda? 100. Tam da diyebilirim ben buna. Hepsine tam da diyeceğim. Bu arkadaşları dörtlüğe çevirmek istiyorum. Bir dörtlük yapacağım. Bir müdahalede bulundum. Hepsinin sayı değerini ne yaptım?
Geriye.
Yarıya böldüm. Hepsi kaç oldu? 8'lik oldu. Bak dörtlükten 8'liğe düşürdüm. Şimdi bu arkadaşların tamamını bir dörtlük yapacağım için sondaki iki notaya bir müdahalede bulunuyorum. Sayı değerim ne oldu? 25. Sondaki iki tane notaya bir müdahalede bulundum. Sayı değerimi 50'den 25'e düşürdüm. Haliyle 50 neydi? 8'lik. 25 neydi? 16'lık. İşte demek ki bu tartıma da Ankara diyorlar. Ankara hangi kaçlıklardan oluşuyor dediklerinde Ankara tartımı. Ankara tartımı. Baştaki notam 50, sondaki iki notam 25, yani 8'lik ve 16'lıklardan oluşuyor diyebiliriz. Bu arkadaşların nereden geldiğini daha kolay anlayabilmeniz için hemen yan tarafında da zaten gösteriyorum. Bu arkadaşı da Ankara demişti. Ankara tartımını hemen size şöyle videonun arkasına da koyacağım zaten.
Ankara. Devam ediyorum tartımlarıma. 3 tane tekrardan şöyle dörtlük tartım çizdim. Sayı değerim 100'dü. Bir müdahalede bulunuyorum bu arkadaşlara. Hepsinin sayı değeri ne oldu? 50, 50, 50. Şu öndeki iki arkadaşa müdahalede bulunacağım. 8'lik yaptım. Sonra bu arkadaşlara 16'lık yapıyorum ve bu sabit kalıyor. Topladığım hepsini 100 yaptı. Yani 1 dörtlüğe eşit oldu. Bu arkadaşa da ne demişler? Karaman demişler. Karaman. Devam ediyorum. Karaman'ın vuruşunu da yine videonun arkasında göreceksiniz. 4 tane dörtlük notam var. Hepsinin sayı değeri 100'dü zaten. Tekrardan yazacağım bunu. Bir müdahalede bulundum. Zaten 100'dü. Ve hepsi ne oldu? 50'ye düştü. Yani dörtlüklerim 8'lik oldu. Bir müdahalede daha bulunacağım. Hepsini toplarsam ben 50, 50, 50, 50 ne olur? 200 yapar. 200 neye eşitti? İkilik notaya. İkilik notadan sadeleştirme yöntemiyle veya işte nasıl ifade ederseniz siz o şekilde bir tanım söyleyebilirsiniz. Hepsi ne oldu? 25 oldu. Yani 25'im kaça eşitti? 16'lık notaya. Demek ki benim tartımım, Gelibolu tartımım. Buna da Gelibolu demişler. Gelibolu tartımım kaç tane 16'lıktan oluşuyor? 4 tane 16'lıktan. 4 tane 16'lığı birleştirdiğim zaman Gelibolu yapıyor. Devam ediyorum. Bir diğer tartımım olan yine 3 tane dörtlüğüm var. Bu arkadaşları birleştirdim. Sayı değerleri 100'dü. Birleştirdiğim için yarıya böldüm. Haliyle 3'ü de 8'lik oldu. Şimdi bu öndeki arkadaşa bir müdahalede bulunuyorum. Sayı değerim ne yaptım? Yarıya böldüm. 25. Arkadaki arkadaşa da bir müdahalede bulundum. Sayı değerim ne oldu? 25. Topladım 25, 50, 25, 100 yaptım. Zaten benim amacım da bir dörtlük elde etmek değil miydi? Yani terazinin nereden geldiğini anlatmaya çalışıyorum. Bu arkadaşa da terazi demişler.
Vuruşunu size şeyin arkasında, videonun arkasında gelecek zaten. Devam ediyorum. İki tane dörtlüğüm var. Sayı değerim neydi? 100. Bu arkadaşlara bir müdahalede bulunuyorum. İkisini 50, 50 yaptım. İki tane sekizlik oldu mu? İzmir gibi düşünün. İki tane sekizlik oldu. Şimdi müzikte kullanılan nokta, çentik, işte bazı terimler var. Bu terimleri de yazacağım zaten videonun altına. Her müdahale, ben çentiğe müdahale diyorum. Her müdahalemde notamı iki kat, hızını iki kat arttırıyordum. Sayı değerini yarıya düşürüyordum. Doğru mudur? Evet. Ne oldu burası? 25. Peki 50 artı 25 dörtlüğe eşit oldu mu? Yani 100'ü bulabildik mi? Hayır. 75 oldu. Haliyle bizim bu arkadaşların tamamı 1. 2. 3. sınıf veya 4. sınıfta okuyordu. Biz 4. sınıf demiştik zaten. 4. sınıf bu arkadaşlar. 4. sınıftaki bir arkadaşın şeyi neydi? Sayı değeri 100'dü. 75 olduğu için 100'e tamamlandı mı? Hayır. Onun için ne yapacağız? İşte bir tane nokta koyacağız. Nokta müzikte önüne gelen notayı yarısı kadar arttırır. Oldu mu size burası 75? Toplamı 100. Bu da Bursa. Devam ediyorum. Bir diğer tartımım olan tabii ki sabur tartımım. Yine bir iki tane dörtlük notam var. Sayı değerim 100. Bir müdahalede bulundum bu arkadaşlara. 50-50 yaptım. Bursa'nın tam tersi gibi düşünebilirsiniz bunu. Bursa'nın tam tersi gibi düşünebilirsiniz. Buraya bir çentik attım. Notaya bir nokta koydum. Ve burası 25 oldu. Burası 75 oldu. Bu arkadaşa da sabur demişler. Devam ediyorum. Saburdu en son tartımım ve son tartım, son kalıbım, son tartım kalıbım olan Türk halk müziğinde üçleme demiş olduğumuz şeye geldik. Cebeci.
Altına şöyle üçleme yazayım. Üçü de eşit. Duyumu da zaten C, B, C diye olacak. Tartım kalıplarımı bitirdim. Tartım kalıpları dersim bitti. Benim tartım kalıpları içinde en büyük ve en uzun olan notam Van. Dedik ya sınıfın içerisinde fiziki şartlarına farklı olan çocuklar var diye. Van'ın bir tane şeyi var, lollipopu var, bir vuruş. Ama sayı değeri olarak İzmir'e eşit, Ankara'ya eşit, Karaman'a eşit, Gelibolu'ya, diğer tartımların hepsine eşit. Görmüş olduğunuz bu arkadaşların tamamı dörtlükler. Tamamı dörtlükler. Şimdi tartım kalıplarını nasıl uygulamaya geçireceğiz onu göstereceğim size. Önce Van'dan. Her bir lollipopun bir vuruştu. Yani her bir notam bir vuruş. Van'da bir tane lollipop olduğu için bir vuruş yapacağım. Uzatma sürelerine dikkat ediyoruz. Şöyle. Van. Bir daha yapıyorum. 3, 4. Van. 3, 4. Van dedik, bitirdik. Şimdi İzmir'e geldim. İzmir tartımım iki tane sekizlikten oluşuyor. Zaten sekizliklerin sayı değeri 50. İki tane sekizlikten oluşuyor. Ve iki tane lollipopum olduğu için iki vuruş yapıyorum. İzmir 3, 4. İzmir 3, 4. İzmir. Yalnız mutlaka ama mutlaka tartım kalıplarını vururken içinden söyleyeceksin. Dışından da söyleyeceksin. İzmir. Örnek veriyorum. Ben içimden yaparken de yani söylüyorum. Şimdi İzmir'den sonra Ankara tartımı. Ankara 3, 4. Ankara 3, 4. Ankara 3, 4. Ankara. Sürekli sürekli tartım kalıplarını tekrar ettirmeniz gerekiyor çocuklara. Sürekli. Aşağıya indim, Karaman var. Karaman tartımı Ankara gibi bir tane sekizlikten iki tane 16'lıktan oluşuyor. Karaman da öyle. Bir tane sekizlikten iki tane 16'lıktan oluşuyor. Ama tabii ki fiziki şartlar tam tersi. Karaman 3, 4. Karaman 3, 4. Karaman 3, 4. Harika. Geldim Gelibolu tartımıma. Gelibolu tartımım 4 tane 16'lıktan oluşuyor ve 4 tane 16'lığın toplamı bir dörtlük yapıyor. Tahtadaki arkadaşların hepsi bir dörtlük. Geliyorum Gelibolu'ya. Gelibolu 3, 4.
3, 4. 3, 4. Geldim aşağıya. Terazi tartım. Terazi biraz aksak bir tartım. Dikkat etmeniz gerekiyor. Baştaki 16'lık, sondaki 16'lık, ortada bir 8'lik var. Sayı değerim arttıkça veya azaldıkça hızım iki kat artıyor. Haliyle baştaki 25'likler hız, baştaki 25'lik ve sondaki 25'lik hızlı olacak. Ortadaki 50'de biraz duracağız. Terazi 3, 4. Terazi 3, 4. 3, 4. 3, 4. 3, 4. Terazi. Yalnız bütün tartımları sürekli söyletmeniz gerekiyor. Çocukların ezberlemesi için veya sizin ezberlemeniz için. Geldim Bursa'ya. Bursa demiş olduğum nokta, başındaki nokta var, sondaki çentik. Bunları zaten videonun altına koyacağım. Ne işe yaradıklarını. Başı 75, sonu 25. Sonu 16'lık. Başı da zaten 16'nın 3 katı gibi düşünebilirsiniz. Bursa 3, 4. Bursa 3, 4. Bursa 3, 4. Bursa 3, 4. Bursa demiş olduğumuz gibi. Sabur Bursa'nın tam tersi. Başı 16'lık, sonu 16'lığın 3 katı gibi düşünebilirsiniz. Sabur 3, 4. Sabur 3, 4. Sabur 3, 4. Sabur 3, 4. Şimdi cebeci tartımına geldik. Cebeci üçü de birbirine eşit. Bana en çok soru buradan geleceğini düşünüyorum. Cebeci'de. Hocam şimdi bunları dörtlük olduğunu söylediniz. Yarıya böldük. O zaman hepsi birbirine eşitse nasıl oluyor diyeceksiniz. Cebeci tartımı Türk halk müziğinde üçleme diye geçiyor. Yani üçü de birbirine eşit, evet. Cebeci 3, 4. Cebeci 3, 4. Cebeci 3, 4. Cebeci. Kendi sınıfınızdaki çocuklara ders anlatırken mutlaka ama mutlaka çocuklara sesli bir şekilde tartımların isimlerini söyleyeceksiniz. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Tartım kalıpları dersimiz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Müzikle kalın.